Çok çok iyi oldu.
Yolunda mı her şey? Uzun zamandır yoksun ortalarda.
Varım aslında da işte işsel olarak yani.
Evet. Yani işsel olarak. Sen röportaj yapmayı hiç sevmediğini fark ediyoruz. Böyle bir gerçeklik var mı?
Yok ya öyle bir şey.
Yok mu?
Vallahi yok.
Bunu yazan editörü zaten az önce kovdum.
Şey yaptım.
O, tekrar yıldızlıyım ki kesin kovayım.
Ya sevmiyorsun değil mesela şey oluyor çünkü her seferinde aynı soru olunca bu sefer tabii bir hani yaratıcılık bekliyorsun sorudan.
Aha. Ha evet. Aynen.
O gelmeyince hani hep de nasıl başladığımı anlatmayayım bari.
Artık değil mi? <laughs> Evet.
Evet var çünkü o yani hani birçok yerde.
Oradan bakarsınız. Peki sen İstanbul'da doğduğun için bir dezavantaj yaşadın mı? Şu açıdan soruyoruz. Kaçıp gitmek istediğinde gidebileceğin bir yerin olsun ister miydin?
Ya şimdi bizim ailede hiç böyle bir kimse kaçıp gitmedi şu ana kadar bir yere.
Hı.
Öyle bir yazlığımız hiç olmamıştı yani.
Ha.
Gerçi Büyükçekmece'de oturuyorduk.
Ha.
Hani yazlık yerde oturuyorduk.
Aynen sayfiye yeri gibi orası, doğru.
Kumburgaz'da işte köy evi falan bir şey.
Hı hı.
Anneannemlerin evi falan. Öyle bir hani ben yazlığa gidiyorum çok sinirliyim falan. Öyle hani hiç öyle durumlar yaşamadık maalesef.
Aynen.
O yüzden benim için okey yani.
Okey. Yok. Peki mesela kafan at...
Hiç.
Gerçi sen yine şehir dışı sayılacak bir yerde oturuyorsun.
Evet.
Aynen. Üniversitede işletme bölümünde okuyorsun ya. Hiç lan yapardım aslında falan dediğin oldu mu?
Okudum. Yapıyorum aslında zaten.
İşletme.
Yani küçük diyelim.
Ne yapıyorsun? Ne yap?
Restoran, kafe tarzı.
Nasıl restoran? Kafen mi var senin?
Ve küçük bir şey. Küçük bir yer.
Gerçekten mi?
Ya ortağıyız diyelim. Daha küçülteyim mi? Hani
Hayır küçültme oğlum, bilmiyorum. Ben niye bilmiyorum?
ya böyle şöyle mi oturayım? Hani restoranım var.
Hayır Mert.
Topaç. <laughs> Böyle bir yani ya çok böyle göze sokmalık bir şey yapmak istemiyorum tabii ki.
<laughs> Restoranı olanlar öyle oturmuyor zaten. Bilmiyorum. Güzel. Tamam da arkadaşız ya oğlum, gelirdik. Nerede?
Yok şaka yapıyorum. Topağacı.
Aa, bir de top ağacında.
Evet. The Bono.
Tamam gelelim. Sen orada mısın peki?
Lütfen. Hepiniz gelin bu arada.
Peki oynadığın ilk rol Uykucu Şirin'miş. Hatırlıyor musun hiç?
Evet hatırlıyorum tabii.
Peki o rolünden hatırladığın bir şey var mı? Mesela replik, iyi geceler, tatlı rüyalar falan.
Şimdi hikaye şöyle. Uykucu Şirin hikayenin ana kahramanı bu arada.
Hı. Ha.
Böyle kurmuş hikaye.
Başroller iyi geceler demez mi abi?
Hayır. Ulan ya onlar değil.
Tamam, anlamadım ben. Pardon.
Şimdi şöyle çok konuşmadığımız bir tekst herhalde. Çünkü anaokulundan bu arada ana anlatıyorum. O yüzden şey, yani hatırlamayabilirim.
Ha.
Bir börek geliyor köye.
Köye börek geliyor.
Ya işte Şirinler köyüne bir börek düzenlenmiş.
Aynen, evet. Tepsi tepsi. Aynen, evet.
İşte içine de ilaç koymuşlar uyumak için herkesi. Ben de uykucu erken yatıyor falan.
Ha o.
Kalkıyorum. Aa, herkes uyumuş.
Herkes uyumuş.
Bu kadar bendeki.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.